Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarkı çevir çıkanı yap oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar altmış aboneye özel çok güzel bir video hazırladım. Hazırlayacağım. Ee, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan söyleyeceğim. Ee, bir de kulübümüz vardı bir tane Endgame adlı. Hemen size şuradan şuradan hemen göstereyim size kardeşimden. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı şeyler olmuş da neyse. Ee, hemen hızlıca e, başlayalım çarkımızı çevirmeye. Arkadaşlar aklımda şöyle bir plan var. Bir tanesini söyleyeyim. Mesela Miraç bir dakika kral, ben bir dakika kral. O tür şey yapmayı düşünüyorum. Ee, beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Hemen kupa düş çıktı.
Demiş.
Hayırlı olsun.
Kapanıyor. Düşmek istemiyorum. Tamam.
Düşeceğiz. Tamam. Hemen hızlıca şöyle yapalım. Sen hangisini seçiyorsun? Ben hangisini oynayacağım.
Emzik.
Arkadaşlar ben şu an kendi hesabımdan oynuyorum. Kardeşim de oradan oynayacak. Seçsene.
Ha, tamam. Bir şey hesapladım da.
Tamam hadi seç.
Şunu kostüm yok bende ya.
Tamam alırsın ya.
Alacağım.
Arkadaşlar bu ara e, Brawl Stars çok güzel bir oyun. Android, iOS fark etmez, indirebilirsiniz.
Tabletten değişik oynanıyor.
Tabletten de indirebilirsiniz. Bilgisayardan da. Şey bilgisayardan indirmek için BlueStacks adlı bir uygulama indireceksiniz.
Bilgisayardan da.
Bunu söyleyeyim bilgisayardan indirmek isteyenlere.
Aa. Bir de mouse da olacak. Biz ma
Mouse neyim ya şey olacak. Tamam neyse hemen boş ver onu.
sekiz bit. sekiz.
Şimdi maçta birinci olmamız da şey kupa düşecektik değil mi?
Evet kaç?
Şimdi birini ölmemiz lazım hemen.
Ben e, e, bir sana emzar.
sekiz bit vur. sekiz bit vur. Sen öldürmeyeceksin ya.
Niye?
Vur. Ha, sen de git onu öl.
Ya beni kes. Beni kes çocuk. Sen
Lan sen vurmayacaksın. Seni kesecek ya. Öf Miraç. Hadi.
sekiz bit neredesin?
Git gaza git ya. Arkadaşlar Wi-Fi biraz sıkıntı.
Gazdayım. Sen de doğdun.
Lan ben niye doğdum ya? Tamam gazla durayım bari. Evet arkadaşlar kupa düştük. Kupa düştük mü bilmiyorum, aldık mı?
E,
Ha güzel düştük.
e,
Hemen hızlıca diğer çarkımıza geçelim.
hadi bismillah.
Diğer çarka geçelim.
Şuraya gidelim. Hadi.
Çevirdim.
Aynısını yapmayacağız değil mi?
Hemen hızlıca çark çevirdik. Acaba bu sefer ceza koydum arkadaşlar daha iyi olsun diye.
Ne çıkacak? Evet. Acaba ne?
Hesap değiş.
Hadi bakalım.
Şimdi ben tableti alacağım. O benim hesabımı alacak. Tamam ben şu an tabletteyim arkadaşlar. Kardeşim de benim telefonumu aldı.
Evet, hesap değiştik, hemen tekrar değiş şey yapalım.
Ne olmuş be?
Aslında yo, hesap değişti, maç yapacaktık, unuttum ya. Tamam hadi hazır ver.
Kaç, birinci olsak?
Kaan birinci olacağız zaten.
Birinciyim ben.
İstediğimiz gibi. Arkadaşlar ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar evimiz böyle sıkıyor bakın.
Bir de benim arkadaşlar yan kanalım var.
Evet, yan kanalım.
Ona da arada bir video atacağım. Hemen onun da adını açıklama kısmına yazarım.
Arkadaşlar şimdi evde böyle sıkıyor evimiz. Yani farkımız sıkıyor. Yani hey, ortaya dalmayacaktık eskiden.
Şöyle yapacağım. Ben de alıyorum valla.
Adamlar bizi yiyecek neredeyse.
Tamam. Uy, boğazıma ağrı girdi lan.
Lan öleceğim ya Max. Max.
Arkadaşlar karantina günlerinde ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Geliyor. Arkadaşlar ben geçen mega kutu açtım, iki tane karakter.
Ana.
Nasıl öldük?
Öldük lan.
Biz nasıl öldük?
Tamam olsun, fark etmez. üç kupa gitti lan.
İki kupa. Ha?
üç kupa. <laughs> Tamam neyse, ben daha sonra şey yaparım.
Video yapınca yapacağım. Video bitince.
Arkadaşlar bu ara e, yarın da video gelecek büyük ihtimal.
Çevir bakalım.
Çevirdim. Hemen hızlıca şöyle yaptık. Ne çıktı? Kupa. Aha, gereksiz puan. Maç yapacağız yine aynı.
Gereksiz puan yok bende.
Gereksiz puan nasıl yok lan? Hepsini mi aldın? Hepsini al demedim ki ya.
Bundan, bundan ben tablette aldım hepsini.
Bunda var mı? Tabletten mi? O zaman tabletten şey yük- yükselteceğiz.
Yok.
Karakter yükselteceğiz.
Evet, ben yükseltirim.
Hemen hızlıca maç yapalım.
Ne maçı?
Maç maç normal. Oyun maçı lan.
Kafam
Senin de kafada arıza var da neyse.
Ben
Hadi devam. Arkadaşlar e, bro, bilmeyenler için söyleyeyim. Brawl Stars'ta Sprout yeni karakter geldi, gizemli.
gizemli yani şu şey fırlatıyor ne?
Aa şey ya, hatırlamıyorum ki.
Ağaç ağaç fırlatıyor.
Ağaç gibi bir şey işte ya.
Kalkanı yapıyor.
Ya şu Wi-Fi işareti beni deli ediyor ya.
Ne ha internet mi?
Arkadaşlar e, yan kanalıma gidebilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım.
Bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Arkadaşlar bu kanala bir like gelirse devam gelecek bunun. Değil mi?
Şey, like atarsanız devamı gelecek diyor. Evet, devamı gelecek.
Ortaya dalalım direkt hadi.
Şöyle yapacağım.
Allahu Ekber. Hepsi bundan almış ya.
Büyük ihtimal arkadaşlar şimdi bu video bittikten sonra yan kanala da video atacağım.
Gel ya. Ultimi kullanıyorum.
Oradan da görebilirsiniz.
Aha geldi bile.
Programı ben tekrar kurmayı deneyeceğim.
Sen bir bakın.
Olmazsa da yarın atacağım.
Hadi yürü bakalım. A, a, ya ultisi dolu.
Al. Allahu Ekber. Ödüm çıktı.
Ölecektim.
Tamam, boşuna bir ulti harcadık ama olsun.
Alkışlayalım.
Evet, şimdi birinci olduğumuza göre bu görev başarılı.
Arkadaşlar benim tabletteki hesabım on sekiz seviye, bundaki altmış üç seviye.
on sekiz. E, evet on sekiz.
on sekiz, dokuz, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş.
Hemen hemen şimdi çarkı çevirdik. Çevirdi dedim.
Of.
Ay basamadık. Arkadaşlar ben daha da ekleyeceğim videodan sonra. Buna aynısını bunu da çekeceğim arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Daha farklı ekleyeceğim.
Kupa düş. Biz kupa düşü yaptık.
Kupa düş.
Dur.
Hadi lan hadi lan. Kupa düş çıktı. Tekrar deviriyoruz. Arkadaşlar şu mavi olan çıkmasını şey yapıyorum da mavi niye çıkmıyor ya?
Şanssız değiliz.
Maviyi yapamadık tek. Mavi.
Maviş maviş masmaviş.
Hesap değiş çıktı ve hesap değiş.
Hesabı yaptık mı?
Ha yaptık mı? Pardon unuttum ya.
He, bir daha çevirelim.
Dur bir dakika. Tamam çevirdik yine.
Gel.
Hadi adam akıllı bir şey çıksın ya.
Ya evet.
Hepsini yaptık.
Hepsini yaptık ki.
Şu mavi de çıkmadı arkadaşlar. Şu mavi var ya takım arıyor. Ah hele şükür çıktı. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ben bunun mantığını hemen anlatayım. Şimdi biz buradan hani üye arayacağız ya.
Yer takım arayacağız.
Buradan biz
Ben çıkayım.
biz sen çık. Ben seni davet edeyim. Çık. Hemen hızlıca elmas kapmaca diyorum.
Yaptın mı beni?
Öncelikle davet
Ben ya niye elmas kapması istemiyorum.
des şey yapmıyor. Hadi at, istek attım.
İçeri. Kabul et. Anam.
Tamam hızlıca şöyle üyeyi arıyorum ben. Başla dedim, üye arandı.
Arkadaşlar yan takım arıyoruz. Üç kişi.
Aha Muhammed Efe on iki. Türk arkadaşımız.
Karakterlerini ben seçeyim karakterini ona.
Muhammed Efe ilk on iki çıktı.
Ben onu karakter seçeyim.
Ee, evet.
Ben Poco alayım. Poco.
Poco mu? Poco ne alaka?
Ben
Geç tamam ya.
Poco'dan da oluyor.
Profiline bakıyoruz arkadaşımızın. bin iki yüz yetmiş beş, bin iki yüz yetmiş üç kupa.
Adam kaza aldı. Ana çıktı.
Niye çıktı? Aa çıktı. Tamam arkadaşlar tekrar arıyoruz.
Adamlar böyle çıka çıka challenge yapamayacağız.
Yani ya video. Arkadaşlar bu arada yan kanala da video gelecek, tekrar söyleyeyim.
Ay, yan kanala yarın mı yapalım?
Yan kanala bu sefer farklı bir çark, çark gelecek.
Aa geldi.
Ah.
Daha yeni ki bu.
bin yüz yirmi dört adlı bir kişi geldi. bin üç yüz kupa güzel.
Ya gene gitti.
Arkadaş niye gidiyorsun? Sen mi açıyorsun lan?
Yo ben niye? Herkes biliyor herhalde, bizi beğenmiyor.
Evet yine arıyoruz. Ya olmazsa büyük ihtimal challenge iptal edeceğim arkadaşlar. Yine bu son. Hadi ya.
Çok hızlı.
Aha geldi.
Pen o da. Pen.
Tamam hızlıca ben hazır vereyim. Hazır ver, hazır ver.
Hemen bir dakika. Hemen bir. Oha adam pen çıkarmış.
Hazır ver.
Ben...
Miraç hazır versene.
Adam vermedi sadece. Kesin adam.
Ya versene. Ya çıkma lütfen ya. Vallahi uğraşamam adam aramayla ya.
Yarım saat adam arıyoruz.
Yoksa bizim kulüpten birini davet edeceğim ya.
Aktifler mi de?
Bir tane aktifti.
Ha. Adam hazır vermiyor.
Hadi. Hıyar bu sefer de hazır vermedi.
Çık at adamı.
Ne diyorsun lan? Bir şey mi yazıyorsun?
Ne?
Hadi.
Adam hazır vermiyor. At şunu ya.
Savaşçı mı önereceğiz? Tamam ben ne alsın bu biliyor musun?
Onu, o, Poco'yu daha yeni çıkartmış adam.
Poco level dört Poco'yu al lan.
Aktif mi değil acaba? Ya videomu yiyor şurada ya.
Kesin aktif.
Ha, aktifmiş. Hadi ver hazırı ya.
Çevirin. Adam pemi alıyor ya.
Tamam pemi al tamam.
Pem, pem şey fırlatıyor ya arkadaşlar taş.
Lan sohbet sessize alınıktı ya. Hadi ver hazırı.
Ya adam bizle oynuyor.
Atacağım yoksa hadi ya.
Bu son şansı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oynuyor bizle ya. Hıyara bak.
Ya adam hazır vermiyor.
Tamam bu bizde oynuyor. Seni atacağım maalesef. Kusura bakma.
At bir kulüpten birisini seç.
Tek kulüpten ne? Kim aktifti ya?
Kulüp o da niye ki? Kulüp işte.
Ha kulüp şuradaydı. Bir, biri aktifti herhalde. Neyse şunları göstermeyelim.
Sos Jopi.
Kim aktif lan? Ha, kimse aktif değil.
Ne yapacağız? Challenge iptal yapacağız.
Yo kendimiz oynayacağız.
Dur bir de ben sen
Kendimiz bir daha deneyeceğim hatta dur bir daha. Bir daha deniyoruz.
ben çıkmışım oyundan. Hadi.
Bir daha denedim. İnşallah bu oynatmaz. Bir daha geldi. Niye çevrim dışı diyor lan?
Ha.
Evet bu arkadaş geldi yine.
A, karakterlerine bakabilir miyiz?
Bak hemen karakterlerine.
Adam Jack'i çıkartmış.
Merhaba. Sana da merhaba kardeşim.
<laughs> Aa arkadaşlar imza almışım ben.
Ben merhaba dedim. Hemen hazırı versin. Hazırı ver. Hazırı hazır.
Kaynak alalım.
Etkinliklere bakma lan hıyar. Miraç hazırı ver.
Sadece
Niye gülüyorsun lan? Komik bir şey mi var şurada?
<laughs> adam daha ya korkardı ya, korktu korktu. Düşmanlar nerede?
Göremedim ki ya. Çabuk geliyor.
Ben de göremiyorum.
Aha Leon. Ayva yedik. Kaçın. Kaçtım.
Ya hadi gelsene.
Ne kadar fake bir şeydi lan.
Evet çok güzel. Şimdi onların gözünü yakacağım.
<laughs> Adam nereye uçtu lan kar?
Merhaba. Gel
Buraya bir... Aa! Leon uçtu lan az önce.
Burada ben de uçacağım. Ya bir bırakın beni ya.
Salak Leon.
Ben uçayım.
Uy, ikisini birden aldı.
Arkadaşlar zıplayamıyorum.
Helal olsun.
Bakın ne yapıyorum.
Allah ben de uçuyordum. Hadi hadi. Ya tamam oynama da al şu elmasları ya.
Ya aha hayalet oldum. Seni gördüm çocuğum. Ah işte bu zıplamayın ya.
Eğer şey e, bunu kaybedersek
Ben de hepsi kimde?
şey ne yapacaktık lan?
Hepsi sende. Şimdi şunu yiyeyim bakın.
Bunu kazanamazsak ne yapacaktık lan? Bir şey yapacaktık, unuttum lan.
Ya unuttum ben de.
Tamam neyse bakarız daha sonra.
Mamiş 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 mamiş.
Gidin lan artık şuradan. Adam hasta ediyor.
Ya çok kasıyor ya.
Ya Wi-Fi işareti yok şey ya. Neyse ben onu...
Ya kasıyor. Kasma ya.
Allahu Ekber. Ah, alın elmasları. Leon'u aldınız mı?
Aha.
Ya abi ölmeyin ya.
Ya kasıyor, çok kasıyor ya.
Gel lan buraya.
Koronada.
Ne alaka? Ha şey internetiniz düştü ya, onu demek istedi.
Koronada. Arkadaşlar korona var.
Ya korona virüsten dolayı
İşte benim.
Ya Wi-Fi işareti çok geliyor. Vallahi sinir oldum ya şu an.
Ya ben pes ettim, oynamıyorum.
Niye ya? Oynasana, belki alırız.
Pes ettim ya. Oynamıyorum.
Ya pes etme, oyna.
Kaç?
Tamam, bunu kaybettik. Ne yapacaktık? Cezamız neydi bizim ya?
Bilmiyorum.
Hemen hızlıca bakıyorum.
Kaç kupa bakalım.
Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Ya attı onu ya.
Gereksiz puan al diyor. Gereksiz puan alacağız yine.
Ya, ya onda yok. Tablette yok.
Tablette yok mu?
He.
Evet. Yenildik yine. Leon olmasaydı alırdık da neyse.
Leoş. Şekeri. Şekerli hem de.
O zaman bunları puan, puan yükselteceğiz.
Bir dakika hangi takalım? Bir dakika. Az, en az yüz.
Öküzü mü?
Öküz.
Tamam, öküzü yükselttim.
Öküzünü ne bağlayalım?
Öküzü yükselttik.
Öküzünü ne bağlayalım?
Hatta bir tane daha.
Yani!
üç level olsun ya.
Yok.
Belki maxlanır. Tamam, hemen. Gerçi zaten
Sunucu bağlanıyor diyor ya.
Gerçi zaten bitti değil mi çarklar? Bakayım, hemen kontrol yapacağım.
Hepsi bitti. En iyisi bu da biz.
Videoyu sonlandıracağız büyük ihtimal.
Hadi. Evet.
Bitti mi? Düzenleme diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik çünkü bitmiş. Ee, yan kanala da şimdi bir video atacağım. Açıklama kısmına yazacağım.
Şimdi mi?
Instagram'ımı yazacağım. Bir de şu kulübün etiketini yazacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Görüş görüşmek üzere.